Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'nın yeni dizi part bir. Karakterleri dizide. Öğrenci sınavlarının neyse geçelim. Ay sabah olmuş. Bir gözlüğümü takayım. Bu da görme engelli değil arkadaşlar. Gözlüğüm kırılmış. Burayı daha demin kim kırdı? Neyse çok düşünemeyeceğim. İşe gitmem lazım. Ama çocuklar herhalde daha uyanmadı. Saate bir bakayım. Bakar diye düşünüyorum. Tamam daha var. Durmayacağım. Hava. Su. Şu sıradaki. Kan kalk artık kan. Ay ne oldu be? Sabah oldu. Ha tamam. Ay. Şuraya da bir raf yaptırın. E sen yaptır Allah Allah, ben mi tamirciyim? Sanki ben tamirciyim Allah Allah. Bravo ya, ben çok farklı bir şey söyledim. Tuvalete gireceğim ben. Neden? Çık. Ya sabır. Ne kadar güzel siz insanlarsınız be. Bu burada durulur mu? Babaların neredeyse orada durur. İkinci kata gideyim, çocukları uyandırayım. Uyanmamışlardı zaten. Evet. Ay benim güzel kuşumu aldım diyorum. Büyüğünü kaldırayım ilk. Hanımefendi sınav, sınavları başlıyor. Hala uyuyor. Ya sabır. İyi ki yarın yani hafta sonu. Kızım kalk. Anne beş dakika daha. Rüyanda beş dakika vardır. Hadi kalk. Ben kardeşlerimi kaldırıyorum. Hazırlan. Anne telefonumu verin. Kız biz sana ne zaman telefonu? Doğru. Bilgisayarın ayrıca bozuk. Nasıl verem? Oğlum kalk. Ay. Ay.
Kardeşini uyandır. Hani o çok horluyor. Ne alakası var? Hani hani bize bir şey al ya. Evde giyeceğimiz bir şey yok. Çocuklar yeni taşınıp bahane uydurmayın bana hadi. Aç mısınız? Yok. Ben değilim. Ben okula gideceğim. Nasıl aç olayım pardon. Tamam. Neyse. Yine bir şeyler artık ne yapayım. Bugün serbest. Giyinebiliriz. Bunu giyeceğim. Kitapta okula gideceğim zaman yok. Arkadaşlar çantayı çıkartmadım hiç kısa kısa. Zaten okulda dolabı var ya. Aşağıda. Tamam. Siz gidin, ben birazdan geleceğim. Anneyi taşıdı dolaba, keşke bir şeyler alsaydınız. Ama bardak koleksiyonumuz var tabii. Evet. Kızım tam aşağı inmiştik. Neyse anne. Bırak çocuklar otursun. Çocuklar ne yapacaksınız? Ben bu gece oturuyorum anne. Adam tuvaletten çıkmadı be. Ya çıktık ya. Sabır. Ha şükür. Burada biraz bakım yapayım. Sen ne yiyeyim? Hiç. Biraz bilgisayarla ilgilenirken şöyle. Şunlarla ilgilenelim. Ders konuşuyormuş işte arkadaşlar. Hı, neyse. Bırakayım. Bırakır gibi düşünün işte, şuraya koyarım. Evet, en sevdiğim mekan. Her yere duş alalım.
Alar. Şimdi bakımımızı yapalım. Saçımı boyasam mı ya? Boyayayım. Bu kadar kapalı yeter. Keseyim uçlarından. Tamam. Azıcık makyaj yapacağım. İşe gidiyoruz canım yani. Fare olacak. Bunu niye buraya koydum ben? Tamam. beş dakika sonra giderim işe. İşte beş dakika beş dakika falan olur. Anne hava yağmurlu. Yemin et. Evet. Hanımım git üstüne kalın bir şeyler giy. Tamam. O kitabı da bırak. Bırakırım giderken. Bardağı da bırak giderken. Zaten bırakacaktım. Gider işte yukarı. Ay montu giy bari. Bir de mont bu var. Bu da çok yaşlı mont gibi durdu. O kadar da yağmaz be. Dönüşte pişirim ben onu. Ay tövbe. Tamam, bununla gideyim. Dönüşte de bir şey olmaz. Tamam canım be. Alışveriş yaparım. Hmm, neyse çocuklar, ben gidiyorum. Bay bay anne. Bay bay. Tamam. Burada arkadaşlar bunlara e, bakıcı geliyor. Babaları da çünkü işe gidiyor. Tabii bu birazdan gidecek. Şimdi değil. Şunu alayım. Ben gözlüğü de alayım. Belki tamir ettiririm orada. Evet.
Bye bye çocuklar. Öpeyim ikinizi de. Hadi görüşürüz. İşte anne git. Öf, geldim be şükür. Bu asansör de falan tırnağından yavaş yürüyor. Çıkıyor işte. Tırnak ne alaka bilmiyorum. Bunu giyeceğim. Ya da başka bir şey. Bunu giyme neyse. Ama ne? Sıtmaz. Çok abartılı oldu böyle sanki. Olacak aman okula gidiyoruz sonuçta. Hem bazıları daha çok abartıyor. Benimkisi hiç. Bu da gider işte feleme. Ay ıslanacağım be. Üf, ben niye götürmüyorum ya sabır. Üst kattadır bu işte falan. Ay. Sabır. Arkadaşlar en yakın arkadaşı bu değil şimdi bu sayın. Selam. Selam be. Teneffüs burada. Nerede teneffüse girdik? Bir ders geç kaldın. Ne alaka? Kızım gruba yazmadılar mı? Sessizim ben zaten. Neyse. Gel kantine gidelim. İyi. Sınıfa iniyor. Herkes orada. Tamam. O ne? Kitap. Kantinde okuyacağım. Kızlar gelelim siz. Ne oldu hocam? Kızım valla hiç iyi değil haberler. Hayırdır hocam, ne oluyor? Ya sabır müdürün odasına gelin işte. Ben ne bileyim sizi çağırmamı dediler. Ya sabır. Kızım bırak şu telefonda. Kitabı da bırak. Orada lazım olmayacak kitap. Tamam. Ay kızı da çağırayım, nerede ya? Siz bulursunuz, tamam. Çocuklar siz şurada oturun. Ne oldu hocam? Hakkında şikayet var. Kimden hocam be? Biz hiçbir şey yapmadık. Ay, eh, gelsin de söylesin. Kızım gel. Arkadaşlar oyun donuyor.
Hı. Ay biz şaka mı ya? Ne demiştin sen? Hocam bunlar sigara getiriyorlar, makyaj getiriyorlar, alkol içiyorlar. Oldu paşam, her şeyi söyleseydin ya. Vallahi ya. Susun be. Evet susun. Hocam ne diyorsun? Ya kızım bu kaç kere yalan söylemiş. Hocam vallahi getirdiler. Ay yandakiler bunu getir götürünü yaparlar. Vallahi. Haf. Köpek bile yalan oldu söylüyor. Aynen ya. Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Kanka bu kız niye bizim sınıfta? Ne bileyim ben ya. Bunlar dedikodu yapıyorlar. Bence bunlardan bir şey öğrenmeyiz. Diğer ders al. Evet. Hocam üçüncü derse geçiyoruz. Geç kalacağız. Ah gel. İşte sınıftaki herkes gelir. Geç kalacaklar. Al şu telefon be. Ay kanka ben eşyalarımı unuttum. Kaptıracağım sanıyor hoca da. Arkadaşlar sınıftaki erkekler değil. Sınıftaki erkekler gelmemiş sınıfa, öyle düşün. Yani bugün. Kanka gel. O arkadaşım bunun kitabı niye burada? Fakirler. Aynen fakirler. Kanka takma şunları. Aynen ya. Fakirler. Burası senin dolabın be, geç. Evet. Evet çocuklar. Çarpmaya geçtik. Çar. Hoca niye oturmuyor? Ben işte falan be.
Çocuğum elindekine. Hocam müzik değil mi ders? Ders Türkçe. Ha pardon hocam, çalmıyorum. Çalma bir zahmet. Arkadaşlar video çekiyorum ya, berbat. Felaket şekilde uyuştu. Neyse çocuklar, bugün çarpma işleminde en kolay yöntemi size göstereceğim. Hocam görmedik mi biz? O gün tek sen geldin, kes sesini. Ne? Tek Arapça yazıyor işte. Tek sayılı Arap değil. Tek rakamlı çarpma işlemleri en kolaylardır. Sallıyorum burada. Sonra sıra tek rakamlı çarpma işlemi. Anlatmaya çalıştım şu. Çarpı. Hocam sekiz ile Z'yi nasıl çarpacağız? yedi kızım o yedi. Hocam sekiz çarpı yedi kaç eder? Sayayım. Öf, ben valla parmaklarımla sayıyorum. Hesap makinesine sorarsanız gebertirim sizi. Yok hocam. Arkadaşlar bunlar hesap makinesine sorarlar. elli altı kanka. Hocam elli altı mı? Evet kızım. Arkadaşlar valla salladım cevabı. Doğruysa yazın yorumlara. Neyse çocuklar. İşte bunlar bayağı bir ders sorular. Çocuklar son ders çıkabilirsiniz. Ben eve gitmeyeceğim şimdi. Tamam. Hava düzelmedi mi? Bakak. Düzelmiş, gidebiliriz. Evet. Kapıyı da açtık mı? Ay kızım. Aa, merhaba anne. Gözlüğünü yaptırabildim. Yok kızım ya. Yenisini alacağım. İyi. Zaten çok kullanmadım. Sen görmedim. Ben iş yerinde hep onu takıyordum. Çok avcı alıyordum. Ne alakası var anne? Neyse ben içeri geçeceğim. Piştim. Şunu yerine düzelttik. Arkadaşlar video çekiyorum ve ayağım uyuştu. Tamam kızım. Merhaba anne, merhaba. Sen niye işe gitmedin? İzinliydim bugün. Ha.
Şunu düzeltebilseydim. Yemek yapacağım şimdi. Bu da burada kalsın. Ama biraz elbette dinleneceğim. Çok yoruldum. Sağ ol. Geçelim. Evet. Ay piştim. Ay ay çok sıcak. Ay ay. Ah geçti. <coughs> Biraz daha öyle dursaydım eğer de pişecektim. Gerçek anlamda. Neyse ya, ne yapayım, biraz kitap grubu. İşte falan mı? Çocuklar gelsin. Ben burada hiç asansör masansör şey yapar uğraşamadım. Gelsene. Ne oldu? Ablama kışkırtma yapalım mı? Neden? Kızım çok sıkılıyorum. Ablama geçen yaptık ve hiçbir işe yaramadık. Acı yine yaparsa dördüncü yapışımız olacak. Oğlum ne dördü? On bininci yapışımız olacak. Biz on bin gün bile yaşamadık kız. Zım. İyi tamam be. Hadi gel kışkırtma yapalım. Kızım. Ay ne oluyor be? Devamı part ikide.